Değerli izleyicilerimiz, Artvin T V ekranlarından herkese merhabalar. İlk haberimize başlıyorum. Beş Fare Eko Köy Yayla Festivali'nde özel davetli olarak gelen Varlık Köyü'nde ilk öğretmenlik mesleğine başlayan bin dokuz yüz kırk altı doğumlu üç çocuk annesi Gülümser Yeşil yirmi gündür yoğun bakımda tedavi altındaydı. beş Temmuz altı sıralarında maalesef hayata gözlerini yumdu. Kıymetli öğretmenimize Artvin T V olarak Allah'tan rahmet, ailesine ve dostlarına başsağlığı diliyoruz.
Yoklama defteri nerede? Bak burada isimler yazıyor. Gel gel sen yoklamayı yoklamayı yap. Gelmeyenleri yaz.
Evet, yoklama yapıyorum. Ahmet Özdemir. Burada. Fatih Gültekin. Burada. Abide Özdemir.
Neredesin sen? Niye geç geldin?
Ama ben bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Ama ben size bir şey diyeceğim ama diyemeyeceğim.
Ne?
Demeyeceğim.
Ne yavrum? De.
Diyeyim mi? Var ya, akşam annem babam konuşuyordular biliyor musun? Ha. Ahmet'le abi de birbirini seviyormuşlar. Aşıkmışlar, aşıkmışlar. Evet. Devam ettiren Ahmet Özdemir.
Ya.
Ahmet ilkokul aşkları ve evlenen kişiler.
Bak bunlar da nasıl gözünden kaçmış. Nasıl gözünden kaçmış.
Ne anlatayım valla? Yani başarılı, başarılı okulun birincisi olarak hocam burada söylesin ama eşim başarılı değil.
Artvin maden ruhsatları, orman kesimleri, HES'ler ve barajlarla yaşam alanlarını kaybetme riski taşıyan bir il haline getirildi. Çok geç olmadan bu yaşam düşmanı projelere dur demek için yedi Temmuz saat beşte Yeşil Artvin Derneği yapacağı basın açıklamasına tüm Artvin halkını davet etti.
Aslında zaten yaklaşık otuz seneye yakındır Artvin halkı bu bütün yaşam alanlarımızı korumak için bir bütün olarak mücadele ediyoruz.
E, son yıllarda işte ana barajlar, H E S'ler, madenler gibi e, ve orman kesimleriyle hızla arttı bunlar ve e, Artvin yaşanmaz bir şehir haline, yani il haline getirilmek isteniyor. Aslında bir bütün olarak bir doğa müzesi gibi korunması gereken Artvin bir bütün olarak parçalanmaya çalışılıyor. O yüzden de işte biz de bunlara bir dur diyebilmek için tekrar yedisinde bir basın açıklaması, tüm bileşenlerimizi toplantıya çağırdık. Yani bileşenlerimiz derken Artvin'deki siyasi partiler, S T K'lar, zaten eskiden beri yaptığımız gibi toplantıya çağırdık ve yedisinde bir basın açıklaması yapmaya karar verdik. Tabii buna dışarıdaki e, Artvinli temsilcilerimiz de, yani Artvin Çevre Platformu altında bir araya gelmiş e, temsilcilerimiz de gelecekler. İlçelerimize de e, davet ettik. Gelebilenler katılacaklar. Çünkü sorun aslında tabii sadece Artvin Cerattepe veya sadece il olarak Artvin'de değil. Aslında ülke sorunu, belki dünya sorunu ama tabii ilk e, etapta biz kendi sorunumuzu bir e, dile getirip e, bunu bir durdurmamız gerekiyor. O yüzden de bütün Artvin halkını ayın yedisinde saat on yedideki otopark önünde yapacağımız basın açıklamasına davet ediyoruz. Bu hepimizin sorunu. Ee, en son Kafkasör turizm alanının daraltılması olayı biliyorsunuz vardı. Onunla ilgili davamızı açtık. Ama oradaki nerelere sondaj izni istediklerini öğrenmeye çalışıyoruz ama e, kurumlardan e, maalesef e, cevap alamıyoruz. Sadece şirket bilgisi olduğu için verilemeyeceği gibi bir cevapla karşı karşıya kalıyoruz. E, ama orada bir hareketlenme olduğunu biliyoruz. Geçenlerde yine bir vatandaşın söylemiyle tabii bunu şey yapamayız, onu e, öğrenmemiz gerekiyor. E, alanda, yani o madenin olduğu alanda, yani soğuk suyun sağ tarafı aşağıdan yukarı çıkarken ve o üst tarafı oral, esas rezerv oralardadır, yani şehrin tam üstündedir. Oralarda da kesim yapı, üst tarafta kesim yapıldığını söyledi. Ama oralara girme şansımız olmadığı için onu bilmiyoruz. Ama zaten Artvin'in her yerinde aşırı kesim olduğunu biliyoruz. O yüzden bunların durması için bir an önce Artvin halkının sesini yükseltmesi ve bu gidişata, bu vahşete dur demesi gerekiyor. Onun için de dediğim gibi tekrar ediyoruz. Ayın yedisinde saat on yedide otopark önünde halkımızla birlikte bu vahşeti dememiz gerekiyor ve buna inanıyoruz ki topluca sesimizi çıkarırsak bu kadar futursuzca şeye devam edemeyeceklerine inanıyoruz.
Liselere geçiş sınavı kapsamında beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yapılan sınavla öğrenci alan ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav sonuçları açıklandı. Artvin'de Türkiye genelinde yüzde birlik başarı diliminde yer alan öğrencilere Vali Yılmaz Doruk başarı belgelerini verdi.
Ortada tabii net bir başarı var. Bu başarı tesadüf değil. Yılların istikrarlı, ısrarlı, gayretli çalışmalarıyla oluyor ve bir ekip çalışmasıyla oluyor. Burada öğrencilerimiz tabii ki ana aktörler ama geri plandaki aileler başta olmak üzere öğrencilerimizin hocaları, idarecilerimiz, bunun planlanması, motivasyonuna kadar uzun soluklu bir yarış. Okullarımızın yarışı, kendi içindeki e, dayanışmaları, bilgi alışverişi, tecrübe paylaşımı ve bir havayı yakalayabilmek ve nihayetinde bu e, çalışma sonrası başarı da kendiliğinden geliyor. Burada tabii şunu sevinerek, memnuniyetle görüyoruz ki yani başarı burada artık genele yayılmış durumda. Yani tesadüfen ortaya çıkmış bir iki okuldaki değil de tüm il genelindeki eğitim kurumlarımızda, okullarımızdaki topyekün bir gayretle ortaya çıkmış bir başarı var ortada. O yüzden bu sistem kurmayla da alakalı bir şey. İl genelindeki işte sistem, hazırlanma sistemi, eğitim sisteminde her geçen gün daha oturtulduğunu da gösteriyor.
Çocuklarımızı hızlı okuma kurslarından geçirerek algılama, kavrama yeteneklerini ölçmeye. Üniversitemizde yaptığımız projeyle sekizinci sınıf öğrencilerimize merkez ilçede dördüncü sınıf matematik ve fen bilimleri öğrencilerini eşleştirerek onlara özel ders verdirmeye, işte D Y K kurslarını en geniş katılımla sürdürmeye, bakanlığımızdan gelen kaynak kitapları en hızlı biçimde öğrencilerimize ulaştırıp en yüksek düzeyde faydalarına sunmaya çalışıyoruz bütün öğrencilerimizin, ama özellikle sekiz ve on iki öğrencilerimiz o kritik süreçler olduğu için bunu daha hassasiyetle takip ediyoruz. Ve sonunda oluşan başarıyı da sizlerin himayesinde üçüncü yılımız burada bugün gururla paylaşıyoruz, kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Heyelanda hayatını kaybeden otuz sekiz yaşındaki Azerbaycan uyruklu tır şoförü Şahmar Kerimov'un cenazesi Artvin Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerin ardından Azerbaycan Kars Başkonsolosluğu yetkilileri ve Kerimov'un yakınları tarafından teslim alındı.
Heyelanda hayatını kaybeden sürücü memleketine gönderildi. Artvin'in Kemalpaşa ilçesinde heyelan nedeniyle kaya kütlelerinin tırların üzerine düşmesi sonucu hayatını kaybeden tır şoförü memleketine gönderildi. Heyelanda hayatını kaybeden Azerbaycan uyruklu tır şoförü Şahmar Kerimov'un cenazesi, Artvin Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerin ardından Azerbaycan Kars Başkonsolosluğu yetkilileri ve Kerimov'un yakınları tarafından teslim alındı. Cenaze, Artvin Belediyesi'ne ait cenaze aracı ile Sarp sınır kapısına getirildi. Burada başka bir araca aktarılan cenaze Azerbaycan'a gitmek üzere Türkiye'den gönderildi. Öte yandan Hopa-Kemalpaşa arasındaki Karadeniz sahil yolundaki heyelan alanında yürütülen teknik incelemelerin tamamlanmasının ardından önümüzdeki günlerde yola dökülen kaya kütlelerinin ve zarar gören tırların kaldırılması planlanıyor. Heyelan bölgesinde yaklaşık iki yüz metrelik güzergahta ulaşım tek şerit gidiş, tek şerit geliş olarak sağlanıyor.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kente kurban pazarı kuruldu. Yıllarca besledikleri kurbanlıkları satışa çıkaran üretici Taner Köse, geçen seneye göre kurban pazarının geliştiğini ve hayvan maliyetlerinin arttığını ama fiyatları çok yansıtmadıklarını Artvin T V açıkladı.
Pazar yerinden gayet memnunum. Konumu çok iyi. Çarşıya, mahallelere yakın. Güzel. E, dolmuş da çalışıyor buraya. Cezaevinin oradan koymuşlar. Ücretsiz dolmuş var. Getiriyor, götürüyor insanları. Ben yerinden gayet memnunum yani. E, bu yıl burada her e, bölmenin suyu var. E, bize elektrik de getirdiler. E, ilk defa lambamız oldu. Bazı sıkıntılarımız vardı elektrik su konusunda. Bu yıl suyumuz var. Her bölmede bir su var ve elektriğimizi de çektiler. Telefonlarımızı şarj edebiliyoruz. Buzdolabı kullanabiliyoruz. Burası tabii harfiyat döküm sahası olduğu için taşlık bölgeydi. Ben hayvanların altındaki taşı temizledim. Büyük başların altına da tahta aldım, getirdim. Onları da yaptım. Benim hayvanlarım öyle bir sıkıntısı yok. Biraz tabii masraflı oldu. Kendimiz masraf ettik ama bu işi yapıyorsak buna da katlanmak zorundayız diye düşünüyorum. Satışlar da gayet iyi. Fiyatlar çok iyi. Yani e, geçen yıldan bu yıla artışlara göre hayvan fiyatlarında herhangi bir artış yok denecek kadar az. Küçük baş iki bin liradan başlıyor. beş bin liraya kadar hayvanlarımız mevcut. Yani bu da her bütçeye hitap ediyor. Büyük başta on iki on üç bin liradan başlıyor, otuz bin liraya kadar çıkıyor. Bizim e, buranın yerli ırk hayvanlarını satıyoruz. En büyük hayvanımız budur. Kurbana göre canlı beş yüz elli kilo. Fiyatı otuz bin lira. Fiyatlar acayip arttı. Bu yıl normal yem ot fiyatları geçen yıla göre dörde katladı. Fiyatlar çok zorlandık.
Birçok hayvanımızı da bunun için satmak zorunda kaldık, bu ihtiyaçlarımızı karşılamak için. Ama bu pazara yansımadı. Pazarda fiyatlar çok uygun ve ucuz yani. Bu hayvan geçen yıldan bu yıla on beş bin lira kendi masrafı oldu. E, bir yılda ondan önce bakmışız. Şu anda üç yaşında. üç yaşına gelene kadar zaten otuz kırk bin lira yedi. Biz de otuz bin liraya satmak durumundayız. Çünkü halkımızın alım gücü düşük. E, fiyatlar da artmaya devam ediyor. Bir an evvel elimizden çıkartıp biz de başka işlere yönlenmek istiyoruz. Küçükbaş fiyatları iki bin liradan başlıyor. beş bin liraya kadar var. Yani her bütçeye hitap ediyor. Yeter ki insanlar kurban kesmek istesin. E, büyükbaş fiyatlarımız da on on iki bin liradan başlıyor. otuz bin liraya kadar var. Buradaki hayvanımız da en büyüğü otuz bin lira. Canlı beş yüz elli kilo. E, yaklaşık normal kasaptaki fiyatlara göre burada hayvan satılıyor. E, karkas yüz liraya denk geliyor fiyatlarımız. E, götürüp kasaba verene kadar Artvin halkı faydalansın. Kurbanlarını ucuz uygun fiyata alsınlar diye biz de burada hizmet vermeye çalışıyoruz.
Artvin'de Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü koordinasyonunda otuz Haziran Koruyucu Aile Günü kapsamında etkinlik düzenlendi.
Biz öyle bir medeniyete sahip milletiz ki, yetim ve düşkünlerimize asırlar gerisinden kurduğumuz onlarca vakıf ve devlet kurumunun yanında üşümesinler, aç ve susuz kalmasınlar diye yabani hayvanlar için ve dahi göç yolunda yaralanan kuşların tedavilerinin yaptırılması için bile vakıflar kurulmuş, onlara umut olmuş, umut olmuşuzdur. Her çocuk bizim geleceğimizdir. Her çocuk bizlerin başlarının tacıdır.
iki bin yirmi bir yılında e, ilk e, külliyede Emine Erdoğan hanımefendinin nezaretinde toplanmıştık. Bugünümüzü orada belirlemiştik. E, devam etsin diye ilk adımımızı orada atmıştık. O günü hatırladım şimdi. İnşallah bu şekilde otuz Haziranlar daha da büyük aileler olarak devam eder. Büyüyerek devam ederiz inşallah. Yıllar önce bu koruyucu aile fikrini atan e, ortamlarda bulunmuştum. Attığımız ortamlarda konuşuyorduk. Hani ne kadar güzel olur böyle bir şey olsa. İlk önce hani sevgi evleriyle ilgili konuşmalar olmuştu. Sevgi evlerinde çocuklarımızın yurt ortamında değil de ev ortamında kendisini hissedebileceği ortamlar düşünülmüştü. E, bu da çok hoş bir fikirdi. Akabinde e, bununla birlikte bunun da hayata geçmiş olması, koruyucu aile e, fikrinin de hayata geçmiş olması gerçekten çok faydalı oldu.
Ben on bir yıldır üç yeğenime koruyucu annelik yapmaktayım.
Bu süreçte onlarla çok iyi zaman geçirdim. Çok mutlu oldum. Ayrıca otuz Haziran Koruyucu Aile Günümüz ayrı bir yer oluşturdu bende. Koruyucu aile sisteminin özendirilerek daha da geliştirilmesinin kurum bakımındaki çocuk ve gençler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çocuklarımızın bakım desteği için koruyucu aile olarak bizleri görevlendirilen ve bugüne kadar desteklerini rehberlik eden İl Müdürlüğümüze ve koruyucu aile birimindeki çalışanlara teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ee, İnşallah herkes gönüllü olarak koruyucu ailelik yapmak ister. Çok güzel bir duygudur. Ee, herkes bu duyguyu tatmasını istiyorum.
bin iki yüz rakımlı Kafkasör Yaylası'nda gerçekleştirilen festival kapsamında yapılan boğa güreşlerinin üçüncü gününde küçük orta, büyük orta ve süperbaş kategorilerinde kırk beş boğa mücadele etti. Küçük orta kategorisinde Şevket Hekimoğlu'na ait Karayel, büyük orta kategorisinde Hüseyin Altuntaş'a ait Cilcimli Kahraman, süperbaş kategorisinde Ömer Dursun'a ait Paşa isimli boğalar rakip, rakiplerini yenerek şampiyon oldu.
Uzun yıllardır bu onurlu görevi yapıyorum. Artvin'de boğa güreşlerini Artvin halkına, Türkiye halkına anlatmaya çalışıyorum. Bu güzel görev verdikleri için herkese ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten, gerçekten Artvin'de boğa güreşi demek turizm demek, Artvin'de boğa güreşi demek eğitim demek, Artvin'de boğa güreşi demek dostluk demek, kardeşlik demek, barış demek. O yüzden bütün dünya halklarını Artvin'e boğa güreşlerini seyretmeye devam, devam etmesini istiyorum. Ben Deniz Şakir Kara, mutlaka ama mutlaka bir kere Kafkasya'ya gelmeden sakın sakın dünyadan gitmeyin diyorum. Geçen sene kazanmıştım. Bu sene de kazanma şansım var. Kaybedersem olursa olsun benim oğlan kazanacak.
Babasıyla güreşecek. Bir şeyler gösterirse yani o da babası.
Bir şey soracağım. Sen hiç Fevzi abiyle güreştin mi?
Yok tabii ki canım.
Niye?
Büyük saygıda kusur etmiyoruz.
Haydi. Hay maşallah. Hay maşallah. Of anam of. İşte final arkadaşlar. Dikkat edin. Hay maşallah. Türkiye'de kahraman kazanıyor. Şampiyon oluyor.
Kahraman bize çok güzel gururlar yaşattı. Yani e, Mehmet amcadan da Allah razı olsun. Öyle bir güzel boğayı bize sattı. Abi baba oğul güreşi derken şöyle, inan ki babasının, yani içimdeki hislerimi söyleyeyim. Babasını yeneceğini yani içimden geliyordu. Ama o vuruşlara karşı aynı ırk olmasına rağmen dayanması gerçekten beni çok gururlandırdı yani. O vuruşlara her tosunun yani na- nasıl diyeyim yani anlatamıyorum abi heyecandan biraz. Yani o vuruşlara hiçbir tosunun dayanacağı yoktur abi. Ben onu bilirim abi. Kahraman bir devri Kahraman bir devri kapattı abi. Babasını yendi. Büyük ortada inşallah daha güzel şeyler çıkaracak Kafkasör'de.
Değerli izleyicilerimiz, Artvin T V YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter hesaplarımızı takip edelim. Artvin T V olarak desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Evet, yayının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın.